Hello witches bitcheslar, kanalıma ve kovana hoşgeldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ufuk. Okült paganizm ve wicca inancı taşıyan bir cadıyım. Sizlere bu kanalda spiritüel inancınız yolunda rehberlik etmek için buradayım. Bugünkü konumuz ruh rehberi veya rehberleri. Sizde kaç tane olduğuna bağlı. Eğer hazırsanız atıştırmalıklarınızı alın ve beni sonuna kadar dinleyin. Birçok insan ruh rehberleri olduğuna inanır. Bazıları kendilerini melekler veya koruyucular olarak adlandırır. Ne olursa olsun sahip olduğunuza inanıyorsanız bir ruh rehberi kendinizi teslim etmeniz gereken bir varlık değil, sadece rehberlik etmek için oradadır. Bir ruh rehberinin davranışınız üzerinde olumsuz bir etkisi varsa o zaman onun bir ruh rehberi değil, tamamen başka bir şey olma ihtimali daha yüksek. Sizin enerjinizi emen negatif bir varlık size olumsuz bir etki bırakabilir. O yüzden hissettiğiniz ya da olduğunu düşündüğünüz her varlık ruhsal rehberiniz değildir. Ruhsal rehberler kendi içlerinde çeşitlere ayrılır. Videoyu sonuna kadar izlerseniz hissettiğiniz ya da olduğunu düşündüğünüz ruhsal rehberinizi belki de bu video sayesinde bulabilirsiniz. Yükselmiş üstadlar. Bunlar Reiki gibi enerji çalışması yapan kişiler tarafından sıklıkla bulunan rehberlerdir. Bir ruh rehberi olarak görünen yükselmiş bir üstad genellikle fiziksel bir yaşam süren ve daha yüksek bir e, ruhsal düzleme geçmiş bir varlıktır. Örneğin Hinduizm'de geçen Buda, Krishna, İslam'da geçen Hazreti Muhammed, Hristiyanlıkta geçen İsa gibi. Yükselmiş üstadlar genellikle toplu ruh gruplarıyla çalışırlar. Başka bir deyişle etrafınızda dolaşan yükselmiş bir üstadınız varsa onun yardım ettiği tek kişi siz değilsiniz. Öncelikle odakları tüm insanlığa yardım etmektir. Yükselmiş bir üstadın akaşik kayıtlara, yani bu dünyada bulunmayan okült ve ezoterik bilgilerin de üstündeki bilgilere erişimi olması alışılmadık bir durum değil. Bu tür ruh rehberlerine aynı zamanda usta öğretmen rehberleri de denir. Bir diğeri ise ata rehberleri. Ata rehberleri size rüyanızda ya da meditasyon sırasında daha önce ruhunu teslim etmiş, ölen sevdiğiniz bir akrabanız şeklinde de kendilerini gösterebilir. Bu genelde daha küçük yaşlarda edinilen deneyimlere dayanıyor. Fakat ata rehberler her zaman kendilerini size sevdiğiniz bir akrabanız, ölmüş anneanne veya babaanne şeklinde göstermez. Eğer bilinciniz buna hazırsa ve korkmayacağınızı düşünürlerse kendi formlarında geçmiş spiritüel atanız şeklinde de görünebilirler. Bazı düşünce okullarında bu varlıklar reenkarne rehberler olarak görülür. Çünkü onlar fiziksel yaşamları boyunca bizi seven veya ailemizle bir tür kan bağı olan birinin ruhlarıdır.
Bazı insanlar dini yetiştirmelerine bağlı olarak bu tür rehberleri koruyucu melekler olarak da e, görebilirler. Ortak ruh rehberi veya öğretmen ruhlar var bir de. Tipik bir ruh rehberi arketipsel, sembolik veya başka bir şeyin temsilcisidir. Örneğin rehberinizin bir savaşçı, bir hikaye anlatıcısı ya da bilge bir kadın şeklinde göründüğünü ve size bir amaç için göründüğünü görebilirsiniz. Tipik olarak bu amaç size öğretmek ve belli bir yolda size rehberlik etmektir. Ayrıca yolculuğunuz boyunca sizi diğer arketiplerle tanıştırabilir ve ihtiyaçlarınıza göre problem çözmede yardımcı olabilirler. Rüyalar veya meditasyon yoluyla içgörü sağladıkları bilinmektedir ve sadece ihtiyacınız olduğu sürece etrafta dolaşabilirler. Bir diğeri ise hayvan rehberler. Bu aslında en çok merak edilen konulardan biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü çoğu insan bana ruhsal rehberim, hayvan rehberim kim, e, bu ona nasıl erişebilirim diye soru soruyor. Birçok insan hayvanın ruh rehberi olduğunu iddia etse de e, çoğu zaman bu varlıklar her şeyden daha fazla arkadaştır. Yani ölen bir evcil hayvanın ruhunun etrafta oyalanması spiritüel inançlarda çok rastlanır. Bu da yaş süresince aslında size eşlik ettiğiyle alakalı. Çeşitli kızılderili veya şamanik yollarla bazı manevi geleneklerde bir kişinin öğretme veya koruma sağlayan bir hayvan totemi olabilir. Şimdi kafanızı çok fazla karıştırmadan size basit bir örnek vermek istiyorum. Psişik bir ortamda spiritüelist olarak çalışan bir kadın var. İsmi Amanda. Birazdan bahsedeceğim kategoriden birine girdiğini açıklıyor. Koruyucular, kapı bekçileri, mesaj taşıyıcıları, şifacılar, öğretmenler ve bize neşe getiren rehberler. Ruh rehberleri gibi gerçek yüksek enerjilere sahip kişilerle temas kurduğunuzda hissedeceğiniz büyük bir nimettir. Tıpkı ilk kez herhangi bir ilişki geliştirmek gibi ruh rehberleriyle çalışmak da zaman ve özveri, aynı zamanda çaba gerektirir. Ruh rehberleriyle çalışmak iradenizi güçlendirecek, zihninizi ve ruh halinizi hafifletecek. Kendi kendinizi iyileştirme çalışmalarında size yardımcı olacak ve etrafınızdakilere karşı daha şefkatli olmanıza yardımcı olacaktır. Buna ek olarak birçok insan ruh rehberlerinin meleksel varlıklar olduğuna inanır. Bu meleklerin varlığını kabul edip etmemenize bağlı olarak e, size de yansıyabilir ya da bu olmayabilir, belli olmaz. Pagan topluluğunun bazı üyeleri e, koruyucu melekleri kabul ediyor ancak melekler tipik olarak her inanç sisteminde bulunmaz. Artık bir ruh rehberinin ne olduğunu bildiğinize göre kendinizinkini de nasıl bulacaksınız? Ruh rehberinizi bulmak için bir sonraki videoda kullanabileceğiniz birkaç farklı yöntemi sizlere önereceğim. Biriyle temas kurduğunuzu düşünüyorsanız Bazı okuma işaretlerini, bazı hissiyatları, bazı temel ruh rehberi uyarı işaretlerini farkında olmanız gerekiyor. Bu işaretlerin ne olduğu hakkında da size gereken bilgileri önümüzdeki seride vereceğim. Çalıştığınız varlığın bir ruh rehberi olmadığı ancak hoş olmayan ve istenmeyen bir şey olduğu ortaya çıkarsa ondan kurtulmanın da artık zamanı gelmiştir sizin için. İstenmeyen varlıkları ortadan kaldırmak için daha sonraki seride bu videoya devam edeceğim. O yüzden beni takip edin ve seriyi izlemeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz ışıkla ve sevgiyle kalın. Öpüyorum. Bay bay.